Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Zeynep. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyunla geldim arkadaşlar. Oyunumuzun adı maymun oyunu mu diyeyim, ne diyeyim?
Coco Crazy.
Coco Crazy. Ee, oyunu da şurada görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim.
Evet.
Altta bu şekilde.
Hı hı. Kuralların olduğu bir kağıt vardı ama bizde bu oyun bayağıdır olduğu için biz onu kaybettik.
Burada bir zar var. Nereye gitti? Zar. Evet, şimdi bunlarda size yapmamız gereken kuralları anlatacağım. Ee, göz...
Bence sırası geldikçe öğren, anlat. Çünkü o şekilde akılda kalmaz, olur mu?
Tamam, olur.
Hadi bakalım.
İlk kim başlasın?
Evet.
Taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ben başlıyorum.
Hadi ya.
Bu arada hiçbir şekilde bakmadık. Altı renkten oluşuyor bu arada. Söylemeyi unuttum.
Beş.
Beş mi?
Ee, her Hindistan cevizinin içinde altı tane maymun olduğu için oraya gitti aklım.
Hı, tamam. Hiçbir şekilde bakmadık arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Tamam, bunda şimdi şöyle göstereyim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet.
İki oyuncu da e, bir tane Hindistan cevizinin içine bakıyor.
Evet, hadi.
Ben de buna bakacağım.
Ve karşıdakine rengini bab- babaya sen gösterme. Evet.
<laughs> Çok konuşmayayım.
Aslında böyle akılda tutulan bir oyun olduğu için hadi strateji geliştirmen gerekiyor.
<laughs>
Evet, bu neydi?
Ne yapacağız? Unuttum. Bilmiyorum.
Unuttun. Bunda e, her ikiniz de iki tane şeyin...
Yerini mi
Hayır, doksan derece bu. <laughs> Evet, doksan derece ters çevir. Bayağıdır oynamıyorduk, unutmuşsun.
Evet arkadaşlar.
Ama işte sen burada kendi yumurtanı takip etmeliydin Zeyno. Kaybettin, ben biliyorum. <laughs> Haydi sen at bakalım.
<laughs>
O, o şekilde işte hani aklında tutman gerekiyor. Az önce sen bir tane yumurtaya baktın ya, Hindistan cevizine, yumurta deyip duruyorum.
Hı hı, hı. Galiba şu arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunda ikimiz de iki yumurtanın yerini,
Az önce gelmişti.
yerini değiştirip gelmiş mi?
Hayır, sadece sen yapacaksın.
İki yumurtanın yerini değiştirip e, birimiz yani ben e, bir Hindistan cevizinin içine bakacağım.
Yani o bir joker. Sen şimdi iki Hindistan cevizinin yerini değiştirip bir tahminde bulunacaksın.
Babam da değiştirmeyecek.
Hadi bakalım. Hayır, o sadece sana özel.
Bilmiyorum o zaman. Aa, şöyle.
Hı. Mesela şu an az önceki Hindistan cevizinin unutmasaydın, bunu da gösterir misin?
Göstereyim.
Göster.
Aa, ama tahmin etmeden açtın.
Öyle olmayacak mı?
Hayır.
O zaman karıştıralım. Sen karıştır. Başka bir daha yapalım. Olur mu? Tamam.
Kapat gözünü.
Ya bakın hile yapmayın ha.
Tamam.
Tamam. Bir tane seç ve hangi renk olduğunu önce...
Açayım mı?
Evet.
Ee, bence bu mavi.
Sence? Evet. Babaya doğru değil, bana doğru.
İlk ben bakayım mı?
Bildin.
Bildim. Bir tane alıyorum.
Bildiğin için artık buradakinin mavi olduğunu baban da biliyor ve artık o da aklında tutacak.
Evet ve ben mavi aldım. Diyelim bana bir daha mavi geldi. O maviyi bir daha alamıyorum.
Evet, almanın anlamı yok çünkü her renkten bir tane hangi oyuncu ilk başta biriktirirse o kazanıyor.
İlkin aldım. İlkin bitirirse o kazanıyor renkleri.
Evet, hadi baba da. Hadi bakalım.
Hadi.
Bakıyoruz.
Ee, bakacağım. <laughs>
Her iki oyuncu da evet. Seninkine de bir bakayım.
Aa, benimki yine gelmişti.
Evet, gördüm.
Gördük mü?
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Aklında tuttun mu nereye koyduğunu?
Evet.
Hangi renk olduğunu da.
Evet.
Hadi bakayım. Yavaşça atıyorsun ortaya.
İnşallah.
Aa, ta.
Sarı.
Hadi bakalım sarı mıymış?
Çünkü aklımda tuttum.
<laughs> Evet, aferin sana.
Ben hep biliyorum ha. Şimdi arkadaşlarım şey diye düşünebilir.
Şanslısın sen.
Baktınız mı diye düşünebilir.
Hayır canım, bak önüne.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Mor.
Evet, çünkü baban da az önce baktığında aklında tutmuş.
Hı, bakalım.
Artık bunun mor olduğunu sen de biliyorsun. Hadi bakalım.
Bir de iki.
Evet, şimdi biraz akıllar karışacak. Hadi.
Nasıl yani? Bunu mu çeviriyorduk?
Her iki oyuncu da iki Hindistan cevizinin yerini değiştiriyor. Sen istediğin ikisini.
Biliyorum.
Aynen.
Hay sana.
Yine değiştiriyorsunuz.
Onları ben değiştirecektim. <laughs> Ya.
Hangisi nereye gitti şimdi? Hatırlıyor musun hiçbirini? Baban orada bir kurnazlık yaptı. Sen oynuyorsun.
Kurnaz tilki. Bence bu. Ben mi oynuyorum?
Evet.
Kafam.
Tahmin et bakalım. Şanslısın Zeyno.
Sarı. Ya yok sarı değil. Ay, rengi de unuttum ya. Yeşil.
Hadi bakalım. Aa, ben görmedim.
Hmm.
Babanı takip etseydin, baban iki Hindistan cevizini değiştirirken,
Hmm.
evet.
doksan derece çevirecek mi?
Baban çevirecek, ters çevirecek oyunu.
Çevir. doksan derece nasıl ben bilmiyorum ki.
Sen oyunu takip etmiyorsun ki. Buraya bak.
Ben takip etmiyorum ki. İyi de ben de onun yaptığı turu yaptığımda o bir tur fazla yapıyor.
Hayır, az önce o mora babam baktı ya, hatta kendine bir tane aldı ve buraya koydu.
Bir tur.
Sonra iki yumurtanın yerini değiştirmede bu tarafa değiştirdi. Bir daha zar attınız, bu tarafa değiştirdi. Ve sen onu aldın ama içinde mor olduğunu hatırlamadın. Bir daha.
Nereye gitti, ne geldi? Soru işareti geldiyse bence bu var. Sen çünkü çok konuştun.
Ben hatırlamıyorum. Hayır, çok çünkü şey yaptınız o arada doksan derece falan gel. Ben de bakayım.
<laughs> Yeter ya.
Hayır, görmüyorum ki. Evet, gördüm.
Bugünün kaderi mi ya?
<laughs> Hayır, daha dikkatli oynamalısın. Hmm, babaya joker geldi.
Joker.
Baban senin bildiğini
Yalnız şöyle bir şey var, sadece sen ve ben konuşuyoruz.
oyuna bakar mısın?
Bakalım.
Tahmin ediyorum.
<laughs> Nereden tahmin ettin, gördün mü?
Sarı.
Evet, doğru.
Çünkü takip ediyorum.
Zaten Zeyno'nun sarıya ihtiyacı yoktu.
Kurnaz tilki.
Sen de kurnaz ol. Hadi oyna bakalım. Bir daha at anneciğim onu. Öyle elinde tutun. Biraz daha ortaya ve yavaş atar mısın? Hı. Biraz daha değil. Evet.
Tamam.
Hı. Baba da.
Beş tur.
Baba da değiştiriyor.
Tamam.
Hadi bakalım. İşte kafalar yine karıştı. Çevir Zeyno biraz daha. Aferin.
<laughs>
Neyse, baban da senin çevirdiğin kadar çevirdiği için aslında hep aynı. <laughs> Hadi sen de.
Yani. Lütfen hadi.
Evet. Bak bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, ben şuna bakacağım. Sen de bak.
Evet, iki oyuncu da bakıyor. Bir dakika.
Benim,
Evet.
benim sinirlerim bozuldu.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ya. Şans gönderin, enerji gönderin.
<laughs>
Ne geldi bir daha?
Bak şimdi babanın balına bak bak. Hadi bir daha bakıyorsunuz. Baba birinciyi öğrendi. Bak bunu da. Hem de farklı farklı renkler.
Artık bu bu o renk olduğu için farklı renkler.
Bak bala bak. Aynen, başka yumurtaya bakıyorsun. Birazcık göreyim, azıcık.
Oh be. Bakayım şuradan azıcık azıcık.
Biraz. Zeyno aralı azıcık.
<laughs> Abla.
Evet.
Hı.
Baba attı, sen atıyorsun.
Ha ben mi? <laughs>
Yavaşça ortaya.
Yapıyordum.
Şimdi iki tane Hindistan cevizinin yerini değiştirip bir tane tahminde bulunuyorsun.
Ay ben buna hiç dokunmak istemiyorum çünkü deli oldum artık.
Hmm, biliyor musun onu?
Evet.
Sendekinden de farklı bir renk mi?
Hep baktığımız bir renkti ya.
Söyle bakalım.
Zaten şey yaptım.
Zeyno az önce farklı bir renge baktın. Nereye koyduğunu unuttun mu?
Ee, buraya koydum.
Ha, bir bakayım. Ne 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 renk?
Aa pardon, yeşil.
<laughs> Ne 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 renk?
<laughs> Ne ne?
Bakayım yeşil mi?
Yeşil mi? Bakın.
Evet, yeşil.
Evet al bakalım.
Evet. Çünkü bir kafa çalıştırıp.
Aferin. Ben orada kaçırdın sandım. Zeyno üç. Baba iki. Hadi Zeyno'nun iki.
Keyfim yerinde.
Hadi bakayım babaya joker geldi.
Şimdi şu yeşildi.
Hı hı.
Bunun da rengini ben biliyorum.
Baban diğer tura da bir şey
Yapma.
Şimdi ilk önce şunu şöyle değiştiriyorum.
saklıyor bak.
Yeşil bu oluyor. Bunun rengini ben yine biliyorum. Ama bunu Zeynep'e bunun rengini bildirmemem gerekiyor.
Ya gördün mü?
O yüzden şimdilik bu yeşili alacağım.
Gördün mü? Evet.
Diğerini de
Kendisine saklıyor.
kendime saklıyorum.
Ve kendi Hindistan cevizini de takip etmeye devam edecek.
Hadi lütfen lütfen. O rengi biliyorum çünkü.
Hadi bakalım.
Soru işareti geldi.
Orta. Babanın bildiğini mi biliyorsun?
Mor.
Tabii ki hayır.
<laughs> Neyse artık sen de biliyorsun. Biz biliyoruz zaten arkadaşlarla o rengi.
Artık ben de biliyorum. Hadi inşallah soru işareti gelmez ya.
Evet.
Babaya mı? Babaya mı?
Olsun ben de alırım, ben de alırım.
Evet, bu kırmızı.
Tahminini alalım önce. <laughs>
Olsun ben de alırım. Ben de alırım yani.
Valla üç üç oldu arkadaşlar. Hadi bak.
dört üç oldu.
Sen ne? Yeşili de aldın. Zeyno. Oyunu çok iyi takip etmen lazım. Kırmızıyı mesela kaçırma.
Hadi, hadi lütfen.
Gö- Hadi.
Kırmızı. <laughs>
Süpersin. Evet. Biliyoruz zaten hepimiz.
Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Böyle kutu oyunlarını çok seviyoruz değil mi?
Arkadaşlar mor Zeynep'e mor maymun lazım.
Az son ikimiz de.
Babaya mavi la- maymun lazım. Hadi bakalım.
Ve ben şu an mavinin nerede olduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden rastgele sallayacağım.
Ama en azından iki tanesinin olmadığını biliyorsun.
Yes.
Evet, işte o yüzden rastgele sallayacağım. Şimdi şunların ne olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Evet.
Dolayısıyla mavi şu üçünden bir tanesi
Aldın onu ben.
Evet.
şu olabilir diyorum.
Mavi mi diyorsun ona?
Ya da yok, şöyle bunu ben böyle aklımda tutamam. Ee, şunu seçeyim. En azından şu üçünün ne olduğunu bilirim.
Tabii çevirme gelmezse.
Çevirme gelmezse tabii ki. Bu mavi.
Baba bal küpüne düşmüş bak. Her zaman böyle anneciğim tavla oynarken de böyle. Evet baba beş maymunu senden önce tamamladığı için.
Şike var ya, şike var.
Nasıl şike var?
Aslında centilmenlik şeyi olaraktan Zeynep'e bunu kazandırmam lazımdı ama hayat acımaz.
Kesinlikle.
Ya bir daha oynayabilir miyiz?
Bir daha başka bir zaman oynarız çünkü saat geç oldu. Ama çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlara ne dersin?
Evet, güzeldi.
Somurtma, oyunu takip etseydin. Orada bir tanesinde...
Görüşürüz demek istedim.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şu saat olmuş, sizin için o kadar çaba gösterdik ki bir like hak ediyoruz değil mi? Kanalıma abone olmayı, olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bye.